Sevgili izleyiciler, kapısına kilit vurulduğu için kervansarayımızı içine gezemiyoruz maalesef. Yine de gördüğünüz gibi bir Selçuklu mimarisi var. Burada taşların süslemelerinde Selçuklu mimarisi kullanılmış. Gördüğünüz gibi. Restore işleminden sonra daha da güzelleşmiş. Yine söylediğim gibi kuşların su içebilmeleri için özel sütunlar her tarafa konumlandırılmış. Bu da Selçuklu ecdadımızın ne kadar düşünceli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Evet, işte burası da tarihi Çakallı Taşhan'ın arka yüzü. Yine gördüğünüz gibi kuşların su içebilmeleri için özel bölmeler yapılmış. Her iki tarafında da var. Mimarisi çok güzel. Evet. Evet değerli Haber Sizsiniz izleyicileri. Kervansaray'ın üstüne çıkmak istedim ancak çıkmak için özel bir yer yok. Ben de bir merdiven buldum. Oradan çıkmaya çalışacağım. Evet sevgili seyirciler, şu anda kervansarayın üstüne çıktık. Zor zahmet. Yani sağ salim çıktık, bir şey olmadan Allah'a şükür. Şimdi de köy manzarasını görüyoruz yani. Çakallı köyü. Tabii köyün hepsi bu değil ama kervansaray köyün dışında kaldığı için böyle oluyor. Sevgili seyirciler, umduğum gibi olmadı. Maalesef düştüm. Ama önemli bir şey yok. Sadece bir iki taş düştü aşağıya, o kadar. Her şey size buraya tanıtmak için. Evet sevgili seyirciler, bu görmüş olduğunuz yolun adı Atayolu. Mustafa Kemal Atatürk'ün 25 Mayıs 1919'da Havza'ya geçtiği yol burası. Bizim kervansarayımız da bu yolun üstünde bulunuyor. Biz de Çakallı'nın tarihi eserlerini gezmeye devam ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, Kasımzade Ahmet Sufi Camii'nin kaç yılında yapıldığı hakkında kesin bir bilgiye ulaşamadık ancak caminin girişinde yer alan bu tabelada 1878 yılında onarıldığı yazıyor. Biz de buradan sizlere aktarmış olduk. Evet sayın seyirciler, şu anda gördüğünüz köprü Mustafa Kemal Atatürk'ün 25 Mayıs 1919'da ülkenin içinde bulunduğu kötü durumda, yani kurtuluş mücadelesini yaymak için, Havza Genelgesi'ni yaymak için Samsun'a Havza'ya gittiği köprü. Bu köprünün adı aynı zamanda Atayolu Köprüsü.
Köprü gerçekten tarihi bir yer. Çok eski. Evet değerli Haber Sizsiniz izleyicileri. Sizlere bugün Çakallı Köyü'nün tarihi eserlerini, tarihi güzelliklerini elimizden geldiği kadar tanıtmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere Çakallı Köyü'nden veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affola.